Kumsal merhaba.
Merhaba.
Bugün seninle ne yapacağız biliyor musun? Bir tane TikTok deneyi yapacağız.
Evet.
Malzemeler ne? Bak, köpüklü su, bir adet kola şişesi, bir adet makas.
Evet,
<laughs> Evet, bir adet de çorap, tamam mı?
Ateşim var ya. Evet.
Gereken malzemeler bunlar. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamamdır. Önce bekle. Heh. Önce bu şişemizi ne yapacağız biliyor musun? Bunu önce bir keselim bakalım makasla.
Evet.
Evet, keselim.
Ama benim ateşim küçük ama.
Ama bu makasla olmuyor Kumsal.
Bu ateş oluyor.
Bu makasla niye olmuyor? O zaman ne yapacağız biliyor musun? Ben bıçakla yapacağım. Arkadaşlar siz de yaparsanız annenizden yardım alın. Tek başınıza elinize bıçak almayın sakın. Tamam değil mi anneciğim?
Evet.
Çünkü elimizi kesebilirsiniz. O yüzden.
Ama bu bant diyor ama.
Evet. Ben şimdi bu şişeyi bir ortadan bir keseyim bakayım. Sihirle yapayım mı? Hokus pokus. Fış, fışt. Evet, kestik. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şu çorabımızı da bir ortadan kesmemiz lazım. Bunu da bir sihirle bir ortadan ayırayım bakayım. Hokus pokus. Fıt. Bak yırttım. Şimdi ne yapacağız? Bu çorabın bak, bu çorabın bu tarafını buna geçireceğiz. Tamam mı? Bunu da bir sihirle yapayım. Hayır, onu da bir sihirle yapayım. Dur be. Hokus pokus. Evet, bu da tamam. Bunu böyle bir dakika durur musun? Bunu böyle sihirle geçirdik arkadaşlar. Şimdi Kumsal bunu ne yapacak biliyor musunuz? Onu suya koyacak. Koy bakayım anneciğim. Batır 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 batır. Böyle bir oynat biraz. Tamam. Üfle bakayım şimdi ona. Çıkar onu sudan. Sudan çıkar. Sudan çıkar. Bana böyle böyle dik tut. Ağzına koy. Bak böyle dur bir dakika. Heh. Üfle. <laughs> Olmadı mı? Ne yapacağız biliyor musun? O zaman buna birazcık deterjan dökelim, olur mu? Bekle bakayım. Evet, deterjanımızı döktük Kumsal. Şimdi böyle birazcık böyle suya koyayım. Bekle. Bu biraz su topladı. Böyle bütün nefesinle üfle. Bak oluyor oluyor, üfle. Ama Kumsal yapamadın. Dur ben üfleyeyim bakayım oluyor mu? Dur bekle. Bak bak, gördün mü? Hızlı üfle annem. Hızlı üflemen gerekiyor. Mila öyle değil. Hepsini ağzına koyman gerekiyor. Şişeyi ağzına koy hepsini. Heh, üfle. Bak arkadaşlar, Kumsal az önce üflemek yerine içine çekti. Az daha boğuluyordu. İçimize çekmeyeceğiz Kumsal. Bunu sadece ne yapacağız biliyor musun? Sadece üfleyeceğiz, tamam mı? Böyle üfleyeceksin sadece.
Anne bunu çekeyim mi?
Tamam, üfle bakayım.
Evet.
Tamam dur ben yapacağım.
Bak. Bir sürü sabun çıkıyor. Ama Mila senin üflemen gerekiyor ki çıkasın. Yoksa kamerada görünmüyor. Üfle anneciğim.
Açamıyorum.
Aa, ama böyle olmaz ki. Kumsal ne yapıyorsun?
Açalım.
Bıçak değil o, makas. Hadi üfler misin anneciğim lütfen?
Anne, anne.
Lütfen. Ama biz burada bir deney yapıyoruz, farkında mısın? Kumsal. Deney yapıyoruz anneciğim. Üfle. Aa. Ama ne olur Kumsal.
Anne bak.
Hadi.
Anne bak ne yapıyor?
Arkadaşlar Kumsal üflemiyor.
Yaptım.
Kumsal lütfen. Üfler misin? Üfle ama içine çekme.
Anne.
Sadece üfleyeceksin. Koy ağzına. <laughs> Ağzına koy.
Anne hayır.
Bak üfleyeceksin. Balona üflüyoruz ya, öyle üfleyeceksin. Hadi ağzına koy. Önce ağzına koyar mısın?
Anne sen.
Aa. Ama ben koyunca görünmüyorum kamerada.
Anne sen yap.
Bak bir sürü oluyor. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Şu baloncuk şeyleri oluyor ya. O baloncuklar oluyor ya. O baloncuklardan daha iyi bu değil mi bence? Daha iyi bir deney bu bence. Hadi üfle bir tane. Bir tanecik üfle. Hızlı üflemen gerekiyor ama öyle küçücük olmaz.
Anne. Hayır sen üfle. Evet dedi.
Bir sürü baloncuk çıkıyor.
Anne artık.
Bakın.
Anne üfle.
Ben burada bir sürü yapayım. Bekle, arkadaşlara göstereceğim. Dur. Bakın arkadaşlar, bir sürü yaptım. Bak. Çok güzel değil mi? Bak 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 bak. Ama Kumsal senin üflemen gerekiyor.
Anne bak. Anne bak.
Kumsal üfler misin?
Anne bak.
Hadi üfle anneciğim.
Anne bak bak.
Üfle. Aa.
Sen üfle.
Köpüklere bakar mısın Kumsal? Saçına koyayım mı? Bak bak. Getir saçına koyacağım.
Hayır. Hayır evet hayır.
Yani koyayım. Hop. Bir sürü sabun. <laughs> Aa, o ne? Oy, oy.
Anne ben sen de.
Kumsal dur. Kumsal hayır öyle olmaz. Ama sen üflemiyorsun. Ay ağzıma girdi. Kumsal bağırma anneciğim. Ağzıma girdi ya. Bak Kumsal'ın saçında şu an bir sürü köpekler var.
Anne bak.
Bak bak.
Saçım. Anne bak saçım.
<laughs>
Demiştim.
Hop düştü.
Anne bana versene bana.
Al.
Hadi kapatalım, arkadaşlara bir hoşça kal yapar mısın? Kumsal, ah, Kumsal benim kafama atıyor şu an köpüğü. Hoşça kal yap arkadaşlara. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aa, bu deneyi yaparken de annenizden yardım alın, olur mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.